Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram hesabını kapatan Ebru Şahin'in Cedi Osman'la ayrıldığı iddia edildi. Cedi Osman'ın da on dört Şubat'a özel paylaşım yapmaması dedikodu kazanını kaynattı. Takvimin haberine göre yazdan beri Cedi Osman ile aşk yaşayan Ebru Şahin'den şaşır-, şaşırtan bir hamle geldi. Güzel oyuncu aktif olarak kullandığı ve sık sık da sevgilisiyle romantik paylaşımlar yaptığı Instagram hesabını kapattı. Şahin'in on dört Şubat'taki bir hamlesi Cedi Osman'la ayrıldığı için mi sosyal medyasını sildi dedikodularına yol açtı. Güzel aşkıyla sık sık paylaşım yapan yıldız, basketbolcunun da sevgililer gününe özel paylaşım yapmaması iddiaları alevlendirdi. Herkes gözde çiftin ayrıldığını konuşurken Ebru Şahin'in menajerinden şu açıklama geldi. Sosyal medyasını kapatma nedeni ayrılık değil, sadece bir süreliğine sosyal medya detoksuna girdi. Uzmanlar da akıl ruh sağlığını korumak için belirli aralıklarla başta Instagram olmak üzere sosyal medya detoksu yapılmasını öneriyor.